Böyle bir şey temenni edecekse, bir daha yaşanmayacak yapacaksa ve bu şekilde de iyi olacaksa ne diyelim?
Ya ne güzel olmuş işte, yani gündemden düşsün kardeşim bu işler yani.
Ben tamamen katılıyorum. <laughs> Bence herkesin tercihine saygı duyulmalı.
Çatışmaması lazım toplumun. Aynen, bunlardan çıkalım artık, farklı şeyler konuşmamız lazım.
Hayır yani gerek yok. Özgürlük adı altında hiçbir şekilde bölmeye gerek yok bence özgürlüğü.
Otursunlar karşılıklı, uzlaşsınlar kardeşim.
Ama şimdi e, güvenceye alınırsa daha iyi olur.
Oy alayım diye, millet arkasını çekeyim diye düşünüyor.
Seçmenin içini rahatlatmak için bir adım atmış diye düşünüyorum.
Anayasada çıkarsa daha iyi olur. Ama Kemal Kılıçdaroğlu da ona gelmez.
Bence e, AK Partili seçmenin e, büyük bir kısmı o konu hakkında e, hani şeyi var, tedirginliği var AK Parti seçmeninin. Ona evet, yani mesela işte C H P yönetimi gelirse işte tekrar başörtüsü yasaklanır, üniversiteler, işte resmi kurumlar falan. O konu hakkında seçmenin içini rahatlatmak için bir adım atmış diye düşünüyorum.
Yani samimi buluyor musunuz?
Samimi bulmuyorum ama e, attığı şey, yaptığı şey mantıklı bir şey. Seçim için mantıklı bir şey yapmış ama samimi bir hareket olduğunu düşünmüyorum kesinlikle.
Yani samimiyet önemli değil, bizim için vatandaşa yansıması daha önemli.
Tabii onlar için önemli. Bizim için samimiyet önemli tabii. Evet.
Peki e, seçmende bir karşılık bulur mu?
Seçmenle bir karşılık bulur mu? Ee, seçmen samimiyetine inanırsa bulur. Benim gibiler inanmaz yani, bulmaz benden.
Tamam, size de sorabilirim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben dediğine güveniyorum <laughs> şahsen.
Yani samimi buluyor musunuz?
Samimi buluyorum ama Konya seçmeninin çok inanacağını düşünmüyorum.
Yani Seçmende bir karşılığı olmaz mı sizce?
Samimi. Konya'da olmaz.
Olmaz, anladım.
Soruyu anlamadım. Ya, biz yakmayalım geleceğimizi ya siyasetle.
Yani başörtüsü kanununa e, güvence altında.
Ha öyle bir şey yapacaksa evet. Doğrudur. Ama geçmişte neden kaldırdılar, kavgalar çıktı? Onu da bir sormak lazım.
Yani geçmişte tekrar yasağın gelmemesi için kanunla bunu güvence altına alalım diyor Kemal Kılıçdaroğlu.
yirmi sekiz Şubat'ı da hatırlatmak isterim. Kim için çıktı, neden çıktı, niye çıktı?
Sizce niye çıktı?
Ben bilmiyorum işte. Benim yaşım yetmiyor. Ben duyduğumla biliyorum. Başörtüyle okula alınmıyordu. Üniversitelere, öğretim üyeleri. Ben İmam Hatip'te okuyorum şu anda. Benim çoğu öğretmenim bizim puanlarımız kırıldığı için biz ilahiyat seçmek zorunda kaldı dedi. Benim annem de aynı şekilde hukukun en yüksek bölümünde okuyacakken aşağı tarafa düştü bir anda puanları kırılarak.
Geriye dönük tabii bu yaraları tekrar iyileştirmek çok zor ama gelecekte de tekrar bu şeylerin olmamasının önüne geçmez mi?
Böyle bir şeyi temenni edecekse, bir daha yaşanmayacak yapacaksa ve bu şekilde de iyi olacaksa ne diyelim?
Yani destekler misiniz böyle bir şeyi?
Ay, orası karışık.
Niye kanunla e, yani
Kanunla yapacaksa olur. Ama sonradan kanunu kaldırıyorum derse olmaz.
Ya ne güzel olmuş işte yani gündemden düşsün kardeşim bu işler yani. Biz hiç e, şey rahatsızlığımız yok bizim. Hepsi bizim kardeşimiz. Giyim nasıl olursa olsun biz bunları aşmamız lazım artık. Yani bitmesi lazım bu işin.
yani bu konuları konuşmayalım.
Ya konuşmayalım ya. Gerek yok ki. Bak herkes bu sokakta görüyorsunuz. Herkes herkesin kardeşidir. Örtülü olsun, açık olsun. Nasıl olursa olsun. Yani önemli olan insan olabilmek. Bitti bu kadar.
Mantıklı buluyorum. <laughs> Çok anlamadım ama.
Yani baş
Arkadaşım sen kapalı bir insansın ve kapalı insanların eee, kapalı olmaları yasalar tarafından kesinleştirilmemiş sanırım.
yasağın
Onu anladım.
evet, aynen öyle.
Bence bu serbest bırakılmalı.
Yönetmelikler de serbest.
Yani isteyen istediği şekilde yaşamalı diye düşünüyorum. Kimse kimseye karışmamalı.
Yani peki yani bunun kanuni güvence altına alınmasını nasıl buluyorsunuz? Yani isteyen istediği gibi yaşasın diyor zaten.
Evet.
Yani bunu kanunla da güvence altına alalım diyor.
Katılıyor yani. Anlamadı ama katılıyor.
Katılıyorum, evet. Evet, katılıyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben tamamen katılıyorum. <laughs> Bence herkesin tercihine saygı duyulmalı.
Evet. Yani siz başı açık, başörtülü bir sorun yaşamıyorsunuz.
Yok, hiç
Hayır, tabii ki hayır.
Evet.
kimsenin bir sorun yaşayacağını da düşünmüyorum. Herkesin kendi tercihi sonuçta.
Peki bu sorunu e, geçmişte yaşandığını ne düşünüyorsunuz? Gerçi yaşınız pek müsait değil o dönemlere hatırlıyorum.
Yani çok üniversite dönemindeki şeylere yani.
Evet. doksanlarda bizim gençlik yıllarımız.
<laughs> Çok o konuda bir fikrimiz yok aslında.
Geçmişte evet pek yok. Sadece büyüklerimizden duyduğumuz kadarıyla var. Çok bilgimiz yok.
Yani şu an bu teklifi samimi bulur musunuz mesela?
Ben buluyorum. <laughs>
Yani sonuç olarak meclisten geçeceği için ben de buluyorum.
Ben meclise kabul edileceğini düşünmüyorum bu teklifin. Çünkü şimdi başıma bir şey gelmez değil mi?
Kabul etmiyor. Evet.
Çünkü e, yani İstanbul Büyük Belediye Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı birçok önerinin de reddedildiğini düşünüyorum. Yani direkt reddedileceğini kanısındayım şu an.
Hayır, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne dediğini hiçbir şeyini samimi bulmuyorum.
Ön- önceki dediğinden sonra bu dedikleri biraz saçma açıkçası.
Yani tekrar yasak gelmesin diyor. Kanunda da bir karşılığı yok şu an başörtüsü serbestliğinin. Kanunda diyor karşılığı olsun.
Yani saçma düşünceleri var.
Başörtüsü serbest, hayır diyor ki başörtüsü serbestliğinin kanunda diyor şu an diyor.
Önceden
Hani bir
Garanti altına alın.
zaten öyle.
Değil.
Ö- ama önceden dedikleri başörtüsüne
hayır değil.
Şu an kan kanunla değil, yönetmeliklerle.
karşı önceden şey yapıyordu.
Aynen yönetmeliklerle.
Evet, Kılıçdaroğlu
Mesela Tayyip Erdoğan başımızdan kalkarsa değil mi?
Yani tekrar yasak gelmesin diyor.
Aynen o şekilde herhalde.
Kılıçdaroğlu önceden diyordu hani başörtü özgürlüğüne falan biraz karşıydı.
Onda artık şeylerin düşüncesi. Ne diyordu kanka?
Şu an böyle demesi hiç samimi değil açıkçası. <laughs> Yani.
Ülkemizde bir e, şu an başörtü kısıtlaması olmadığı gibi hiçbir şekilde kısıtlamanın olmaması gerekiyor ve e, eğer başörtü kanunlaştırılırsa bunun başka şekilde başka yönlerden de kanunlaştırılması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum ve hayır yani gerek yok. Özgürlük adı altında hiçbir şekilde bölmeye gerek yok bence özgürlüğü. Direkt bu kadar.
Yani şu an yönetmeliklerle serbest ya. Diyor ki kanuni güvence altına alalım.
Hayır.
Alınmasın mı?
Şu an ben kimsenin zor durumda olduğunu düşünmüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu sallıyor. Allah'ın koltuk sevdalısı.
Yani samimi bulmuyor musunuz?
Yok, onu zerre samimi bulmuyorum.
Peki ne, ne yapmak istiyor sizce? Amacı ne?
Yani ne yapacak işte, zamanında kaybettikleri toplumu geri kazanmaya çalışıyorlar ama hepsi boşa.
Yani ben şöyle yorum yapacağım. Ee, seçim yaklaştı. H D P'nin oyunu almak istiyor gibi. Aynı zamanda AK Partili seçmenin de oyunu almak istiyor seçim öncesinde. Ben de gereksiz buluyorum zaten başörtüsü olayı zaten ee, kapandı gibi yani. Şu an zaten özgürüz diye düşünüyorum. Ee, sadece oy çabası yani bence. Yani başörtüsü olayı zaten şu an herkes özgür. Ee, şu an neyi konuşuluyor zaten onu bilmiyorum. Ne zaman açıldı başörtüsü mevzusu?
Şöyle bir şey var. Ee, sonuçta C, C H P gelirse başörtüsü yasağının tekrar gelecek diye algı yapılıyor. Yani onun önüne geçmek için.
Yok ya, o da AK Parti'nin seçim stratejisi. Sadece böyle bir bu konular kapandı diye düşünüyorum artık yani. Ki artık hani halkımız da bilinçli yani. Böyle konuları bir daha açacak değil. Bir de artık yani çatışmaması lazım toplumun.
Yani bunlardan çıkalım.
Aynen, bunlardan çıkalım artık. Farklı şeyler konuşmamız lazım.
Daha düne kadar başörtüsüne karşıydı. Doğru değil mi? Anayasa, Anayasa Mahkemesi'ne gitti.
Evet.
Şimdi Müslüman oldu. Hacıya da giderse şaşırmam zaten.
Yani diyelim ki samimi değil. Kanuni güvence altına alınmasının ne sakıncası var?
Bir sakıncası yok ama onun ee, düşünmesi saçmalık. Zaten devlet düşünüyor.
Kanunda işte bu tip kılık kıyafetle insan hakları, işte temel haklar, eğitim gibi şeylerin e, engellenmesinin önüne geçilmiş olur.
Tabii o, o şeyle düşünürsek tabii do- doğru.
Yani.
Çünkü yirmi sene önce üniversiteye giden bacılarımız başı açılıyordu.
Evet.
Ama şimdi e, güvenceye al- alınırsa daha iyi olur.
Ne bileyim.
Şimdi istemediği bir şeyleri yaptıramazsın kimseye. Onlar da onu istemiyorlar. İstemediği için de böyle bir şey olmaz. Kuyruk kurtarayım diye kendini istediğini yalanı konuşuyor.
Ama şu an yönetmeliklerle serbest mesela. Niye kanuni güvence altına alınmasını istemiyorsun?
O öyle düşünüyor oy alayım diye.
Neyi oy alıyor mesela?
Oy alayım diye, milleti arkasına çekeyim diye düşünüyor.
Ha, oy alıyor.
Öyle bir şey onların alakası yok öyle şeylerle. Olmaz.
Yani sonuçta AK Parti de başörtüsünü serbest bırakacağım dediği için oy aldı. Yani ne sakıncası var oy almayı düşünüyorsun?
Ama AK Parti şu anda yasaklamadı ki hiçbir şeyi. Bundan sonra bunlardan yirmi, on beş yirmi yıl önceki Haririler baksaydı ya şeye giremiyorlardı. E, okullara giremiyordu. Hiçbir devlet dairesinde kimse olmuyordu.
Evet.
Şimdi hepsi var. Millet mecliste var.
Yani şu an kanuni güvence altına alınmasının ne sakıncası var onu soruyorum.
Yok, o yok, yok.
Getirdi diyelim yani buna hayır mı?
O getiremez.
Getireceğim diyor.
Değiştirir, yalan söylüyor.
Gerçeğiyle alakası yok.
Yani samimi bulmuyor musun?
Konuşmasını söylediğinin. Samimi değil.
Ya peki bu kanun çıksa ne olur ki? Yani sonuçta başörtüsü güvence altına alınmış olur.
Yok zaten o kanun var.
Yok. Yönetmeliklerle serbest.
Anayasada yok.
Yok yok şey kanunda da yok. Yönetmeliklerle serbest.
Valla yönetmelikle var da anayasada çıkarsa daha iyi olur. Ama Kemal Kılıçdaroğlu da ona gelmez. E, Teklif etti Cumhurbaşkanı şimdi. Anayasada olarak değiştirelim dedi. Kanun teklifinde zaten var dedi.
Kanunda yok, yönetmeliklerle var.
Yönetmeliklerle var her neyse. Yani efendim?
İkisi farklı şey çünkü. İkisi farklı şey. Yönetmeliği değiştirmek çok basit. Kanunu mecliste değiştirmek.
Evet işte yani o da yasayla değiştirelim dedi. Ama siyasi rant elde etmek için yaptığı bir teklifti. Arkası gelmez.
Tamam, öyle olsun. Yani gelmesin. Yasak gelmesin. Herkes de özgür olsun istediği gibi. Beni
Yani Kemal Bey'in bu açılımını samimi buluyor musunuz?
buluyorum. Buluyorum. Bulmayan bulmayabilir. Ben buluyorum.
Destekliyorsunuz.
Destekliyorum da.
Evvela şu devletimizin durumunu gündeme getirsinler. Ee, bu, bu çelişkili, bu zamlar, bunlar öteler, veriler ne olacak? Zaten idrak eden başörtüsünü örter. İslam'da doğru, evet örtelim. Ama bunu devlet kurumlarında e, bu şartlarla, şu yaşam içerisinde bizim konumuz bu değil artık.
İşte diyor ki kanunla güvence altına alalım, gündemden çıkartalım diyor. Yani ka- kanunla güvence altına alalım.
Ne diyor? Güne? Bu evvela devleti gündeme soksunlar, gündemde devletin her işini halletsinler, ortalığı düzelsinler. Bunlar ancak ki bizde ne yapıyor? İkilik yapıyor. E, insanların özel hakları neyse onları serbest bıraksınlar, özel haklarını kullanabilsin insanlar. Ama şu ortalığı bir düzeltelim.
Yani ekonomi düzelsin.
Seçimi ne yapalım? Otursunlar karşılıklı, uzlaşsınlar kardeşim.